Merhaba. İş hayatımın ilk yılı. Üretim sektöründe faaliyet gösteren bir işletmede çalışıyorum. Yöneticim başka bir birime yardım etmemiz için bir not kağıdına yazılı siparişi daktilo etmemi istedi. Ben de siparişi yazdım, yöneticimden parafını alarak karşı tarafa faksladım. Buraya kadar her şey yolundaydı. Ta ki sipariş kamyonları işletmeye gelene kadar. Meğer not kağıdındaki sıralamayı kaydırınca malzemenin dörtte üçü hatalı gönderilmiş. Yaşadığım mahcubiyeti, kendime duyduğum kızgınlığı anlatmaya kelimeler yetmezken, yöneticimin yapılan bu hatanın sorumluluğunu üstlenmesini de bir o kadar şaşkınlıkla karşıladım. Bu olaydan iki şey öğrendim. Birincisi, yaptığım işi kontrol etmeden asla teslim etmemem gerektiğiydi. İkincisi ise yöneticimin çalışanını koruyan ve sorumluluğu üstlenen bu yaklaşımıydı. Öğrendiğim şey, ekibin hatalarının sorumlusu nihayetinde yöneticidir. Yöneticiler hatalardan ders çıkarmalı, tekrarlanmaması için gerekli tedbirleri hemen almalı. Kısaca hata yapmak insana kalıcı bir öğrenme deneyimi sağlıyor. Hata yapıyorsak gerçekten çalışıyoruz demektir.